Eğer ergen bir çocuğa sahipseniz sizden bir ricam var. Ergen çocuğunuzla iletişim halindeyken her ne yapmış, her ne yaşamış olursa olsun size mutlaka geri dönebileceği, sizinle paylaşabileceği bir açık kapı bırakın. Sevgi ve ilginizi bir tehdit unsuru olarak kullanmayın. Evet, belki ergen çocuğunuz sizin aile kültürünüz, sizin yetişme tarzınız, sizin deneyimlerinizin dışında bir yaşamın içinde olabilir. Bu zaten birçok ailenin şikayet ettiği bir konu. Bu yaşadığı şeyler sizin için üstesinden gelmesi zor şeyler olabilir. Sizi öfkelendirebilir, sizi kızdırabilir, hatta çılgına dahi dönebilirsiniz. Ama her ne olursa olsun sevginizi bir tehdit unsuruna dönüştürmeyin. Hepimiz bazen hatalar yapabilir veya farklı seçimler içerisinde olabiliriz. Yaptığımız bu farklı seçimler ve hatalar sayesinde değişir ve bazen de gelişiriz. Gerçekten böyle hissediyorsanız bu mesajınızı normal zamanlarda tekrarlayın. Her ne olursa olsun evet belki sana öfkelenebilirim, kızabilirim. Hatta bunların sonucunda üzülebilirim. Ama her ne yaşamış olursan ol, sana karşı olan sevgimde herhangi bir azalma olmayacak. Eğer bu durumların hepsi sizin için aşılması zor bir durumsa mutlaka bir psikolojik desteğe başvurun. Bu tarz daha fazla içerik görmek istiyorsan beğenmeyi unutma.